Selamlar YouTube. Yeni video ile karşınızdayım. Son bir hafta kaldı. Şimdi ilk başta size bir formumu göstereceğim. Sonra zaten gün içinde konuşuruz. Bugün de bu videoyu yetiştirirsem bugün atacağım. Yetiştiremezsem de yarın atarım. Bugün cumartesi. Kaç Mayıs? üç Mayıs. üç Mayıs cumartesi. Yarışa kaldı yedi gün galiba. Aynen on Mayıs'ta yarış. Şimdi size bir formumu göstereyim. Hazır olun, sadece sadece üst vücudu göstereceğim. On kilo elli dokuz nokta dört çıktı herhalde. Oğlum bu kadar düşeceğimi hiç beklemiyordum. Bayağıdır da bu yağ oranına düşmüyorum. Bak. Görüyorsun değil mi? Daha bu arada Peak Week'e giriş yaptık. Neyse, konuşacaklarım var zaten bugün. Bir sürü konuşuruz ya. Şimdi kahve içip kardiyoya gideceğim. Hmm, bye bye. Şimdi aç karnına içmem gereken iki tane şey var. Birincisi Digestion. <laughs> Daha yeni açacağım. Ve bu Peak Week'in Peak Week'e özel olacak yani. Bunlar bu Digestion'la Bromelain. Bromelain içeceğim. Bir Digestion, bir de Bromelain. Bunu da yeni açacağım. Ee, bu arada yarışma sürecinde bana destek olmak istiyorsanız Proteinocean ve Legacy Road'dan kodlarımı kullanabilirsiniz. Proteinocean indirim kodu A T A, Legacy Road'da atakan on. Ee, bunlar sindirimi hızlandırıyor. Ee, bu protein sindirimini mi şey yapıyordu? Öyle bir şey işte, koç yazdı. Protein sentezinin sindirimini mi? Öyle bir şey işte. Bunları aç karnına içmemi söyledi. Koçum Mahmut Küçükler. Bunları aç karnına içeceğiz. Kaç tane alıyormuşuz? Bir tane alıyoruz. Tamam. Bu Digestion'ı ilk defa içeceğim. Bromelain'i de ilk defa içeceğim. Ananın açılmıyor. Allah Allah. Takviye açıyorum, hepsi dökülüyor. Oğlum açamıyorum. Heh. Bu aromasız mı lan?
Şimdi rahatlıkla kardiyoya gidebiliriz. Lan halı sahada yürüyecektik. Halı sahada maç varmış. Hiç giresim gelmedi. Öyle mahallede volta atıyoruz. <laughs> Şey, yarım saat kardiyom var. Bu arada geçen hafta iki week saat attım ya. Ondan o hafta işte kardiyo normalde idman sonunda otuz dakika vardı. Onu da çıkarttık. Sadece sabah altmış dakika kalmıştı. Şimdi de sadece sabah yarım saat kaldı ve hafif tempolu, yani ya tempolu değil de yavaş yürümemi söyledi koçumuz. Bugün bir de geç kalktım ya. Normal dokuzda kalktım. Normalde yedide kalkıyorum. Dün gece uyuyamadım. Deep sleep içtim, anca öyle uyudum. Yani o yatakta kıvrandım biraz. Anca öyle uyuyabildim. Planlar değişti. Peak week'e giriş yaptık. Öyle işte. Bu süreç bana güzel tecrübeler katıyor. Gerçek dostlarımızı da görmüş olduk süreçte. Neyse yani. Güzel bir süreç oluyor. Bayağı tecrübelendik. Öyle yarım saat yürüyeceğim. Yemek planı değişti full. Dün bu arada keyifliydim. Çünkü iki yüz gram pirinç yedim. Allah'ım böyle bir şey yok. iki yüz gram pirinci bile dedim ki lan niye yarışıyoruz biz amık dedim. Sonra neyse az <laughs> kaldı dedim. iki yüz pirinç ama cidden güzel geldi. Sadece iki yüz pirinç, altı yüz tavuk vardı. Öyle cidden keyifli bir keyifli bir gündü dün. Güzel de pump aldık. Zaten Instagram'dan takip edenler görüyor. Yavaş yavaş yürüyoruz. Eve gidip daha kahvaltı yapacağım. Ben full yani bütün öğünleri hazırlamam lazım. O da uğraştıracak şimdi. Bir <laughs> pazara da bakarız. Sanki ne alacaksak.
Bugün off day. Yarın da off. Bugün cumartesi zaten. Yarın da off. Pazar da off. Öyle devam edeceğiz. Zaten asıl önemli olan beslenmeyi falan göstereceğim şey eve geçince. Eve geçince her şeyi söyleyeceğim. Selam. Alo. Geldik. Arkadaşlar geldik. Şimdi çok geçe kaldı kahvaltıya. Saat dokuzda kalktım bugün. Dün gece uyuyamadık. Şimdi yedi yüz elli gram tavuğumuzu haşladık. Biraz soğuk sudan geçirdim. Çünkü harbiden geçe kaldım. Şimdi bunun hepsini didikleyeceğim. Ee, didiklerken de biraz konuşuruz. Hepsi şuna sığar mı? Sığdırırız. İlk önce şunun boş bir şeyini alayım ki. Ee, kaç gram? yetmiş altı gram şu. Sonra bütün tavukları bunun içine didikleyeceğim. beşe böleceğim için ee, beşe böleceğim için hepsini eşit böleyim ki tavuğun şeyini alayım. Gramajını alayım. Haşlanmış gramajını. Ee, arkadaşlar beş öğün yapacağız. beş öğünü size söyle söyleyeyim. yedi yüz elli gram tavuğum var. Her öğün yüz elli gram tavuk. Öğün başına iki gram tuz. Öğün başına on beş gram badem. on beş gram da zeytinyağı var öğün başına. Yanına da ee, beş öğün olacağı için her öğüne bir t-, bir şey neydi? Bir tablet C vitamini içeceğim yanında. Fanta niyetine. Şekersiz içecek yok. Baharat yok. Hiçbir şey yok. Bunu içeceğiz yanında. Ee, şimdi bunu didikleyelim. Buraları hızlandırırız artık. Didikleyeyim ki yemesi daha kolay olsun. Bir de her öğünde, e, şey yiyeceğim. Salatalık bir tane. Fazla yeme dedi Mahmut. Arkadaşlar cidden zorlanmaya başlamıştım. Şu an keyfim biraz yerinde. Bundan sonraki beş gün sıfır karp. Bütün öğünler böyle olacak. Ee, Peak Week'e başladık. Bugün ha tuzu söylemiştim iki gram. iki gün böyle yapacağız. beş gün böyle değil. Toplam on gram tuzum var. Ee, iki gün böyle olacak on gram. Sonra su yüklemesi olacak. Bugün suyumda dört litre var. Kaçını içtik? beş, altı, beş yüz altı yüz milimini içtik. Ee, yani cidden zorlanmaya başlamıştım. Ama şu an keyfim yerinde. Şu an bir şey yok. Devam ederiz böyle. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl olacak. Ee, bir ka-, bir yola çıktık. Bu yoldan dönemeyiz. Ee, ne yapalım? Bunları didikleyeceğiz böyle. Ki daha rahat yiyelim.
Başarmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Vallahi yok. Şu an başarmaktan başka çaremiz yok. Bunu sadece spor olarak algılamayın. Hayatın her şeyinde böyle. Anneden babadan zengin değilseniz çalışmaktan, başarmaktan başka çareniz yok. <clears throat> Hani anneler babalar der ya, sırtını yaslayacak bir yer bul. Çalış işte. Aslında olay öyle değil. Sırtını sen kendine yaslamayı öğreneceksin ki bir zorluk çıktığında, eee, çözümünü bulabil. Kendi ayaklarının üstünde durabil. Çünkü o sırtına yasladığın yer kesin bir yer değil yani, anladın mı? Hayatta ne olacağı belli değil. Her şey olabilir. Her şey olabilir yani. O yüzden sırtınızı kendinize yaslamayı öğrenin. Benden bir kardeş, bir abi, bir dost tavsiyesi sizlere. Kendi ayaklarınızın üstünde durmayı öğrenin. Çalışın. Bunu tek spor olarak anlamayın bu arada. Ben spor <laughs> yapıyorum diye size spor manasında söylemiş olmayayım. Hayatın her yerinde böyle bu. <clears throat> Düşerseniz ayağa kalkmayı bilin. Çalışın. Ve ben bu diyet yapıyorum. Bugün yirmi dördüncü günüymüş. Onda bakmıyordum normalde de bir arkadaş sordu kaçıncı gün diye. Ben de yirmi dört dedim. Normalde bakmam. Yani bir şeyi yapa yapa alışırsınız arkadaşlar. Spora başladınız, on kilo kaldırdınız. Bir hafta on kilo kaldırırsınız. on kilo bir yerden sonra hafif gelir. yirmi kilo yaparsınız. yirmi kilo bir yerden sonra hafif gelir. Böyle gitgide artarsınız. Alışa alışa yapacaksınız. Yani her şey bir tecrübe. Öyle devam edeceğiz hayata. Bu da bu yarış süreci de bana güzel bir tecrübe oluyor. Cidden. <laughs> Dayanmayı öğreniyor. Sanki yirmi dört gündür oruç tutuyorum. Kardiyoları Allah'tan yarım saate düştük. Yani bir saat sıkmaya başlamıştı. Yani yirmi bir gün falan bir saat kardiyo yaptım. Her sabah. Yani bu cidden zor bir şey. Ben ama alışkındım. Yani ben normal mesela Y K S'ye hazırlandığım süreçte de ilk gün, yani ilk gün altı saat çalışmak zor. Herkesin yapacağı bir iş değil. İlk gün cidden her altı saat çalışmak zor. Ben bir anda böyle alışkınım bir şeylere başlamaya.
Yani ilk gün bir saat kardiyo belki bana zor geldi. Ama sonra gitgide alıştım yani. Oğlum ben yedi yüz elli gram haşladım da bunun haşlanmışı bu kadar az mı ediyor ya? Şu an az, yani çok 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 az kaldı. Ve kaç gram oldu burası? Bakayım. yedi yüz elli gram tavuk haşladık. Sana çıktı buradan. Kaç gram? Bekleyin hemen söyleyeceğim. dört yüz yetmiş gram çıktı. Bunu beşe böleceğiz. dört yüz yetmiş bölü beş. iki ile kırk yediyi iki ile çarp. Ne yapar? doksan dört gram. Yani öğün başı doksan dört gram haşlanmış tavuk. Normalde yüz elli gram da suyunu falan salıyor galiba. Neyse, dört yüz yetmiş gram öğün başı doksan dört gram tavuk. doksan dört gram tavuk on beş tamam falan filan. Ya günüm böyle geçecek. Bugün zaten off day. Bomboş bir gün. beş öğün böyle. Onun dışında gün içinde ne yaparım? Şimdi birazdan size örnek tabağı gösteririm. Ee, onun dışında dizi izlerim. Belki C S oynarım. Bayağıdır oynamıyorum. Ona bir başlamak lazım. Bir içinden geçelim. Öyle birazdan şimdi size örnek tabağı göstereceğim. Şimdi örnek beslenme bu şekilde. Tavuk, badem, salatalık ve tuzunu ayarladım. Yanında da C vitamini. Bundan beş tane düşünün. beş tane yiyeceğiz bundan. beş öğün şeklinde. Ondan sonra da zaten vitaminleri falan içeriz. Kahvaltımız bu. Öyle. Geldik kahvaltı sonrası bu vitaminleri içeceğiz. Multivitamin, Z M A, omega üç, vitamin D üç, Tribulus. İndirim kodunuz A T A. Vitaminleri de eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadar. Ee, şöyle göstereyim. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videoda ne olur bilmiyorum. Belki yükleme olur. Belki hafta içi bir tane daha çekerim. beş gün böyle devam edecek. Sadece su tuz oranları değişir. Ama öğün böyle yani, beslenme öğünü. Zaten sabah formunda gördünüz. Daha da güzel olacak. Su atacağız. Harika olacak bizim için. Kanalıma destek olmayı unutmayın ki videolar devam etsin. Abone olun ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.